Elif Elif ne yapıyorsun?
Polis oldu.
Polis mi oldun? Elif kafana şapka taktın diye polis mi oldun?
Hayır bak kelepçem bile var. Benim işim.
Elif, Elif hırsızlık var, koş, koş hırsızı yakala.
Çantamı çeldiler. Ben ne yapacağım? İçinde bir sürü param var. Param dolu.
Hırsız oyun merkezine giriyor. Polis nasıl polissin? Yakala şunu ya. Elif hırsız kaçıyor, hırsız kaçıyor, binin. Hırsız buraya gel.
Kaçma! Buraya gel.
Polis çantayı almaya çalış. Al çantayı, çantayı al, çantayı al.
Daha
Ya bu nasıl bir hırsız? Al çantayı, al çantayı. Ya nasıl polissin sen Allah'ım ya.
Ya sürekli polisliğime laf etme, yardım et.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Çantanı alacağız, çık. Burada, burada, burada yakala. Uzanmaya çalış. Ya yardım edin diyorsun, bize vuruyorsun manyak. Ya bize niye çarpıyorsun orada hırsız? Ya çıkar mısın şuradan deli? Elif elinde uzanmaya çalış. Çantayı al. Al çantayı. Çantayı aldık. Kelepçeyi tak, kelepçeyi tak. Tak kelepçeyi. Evet yakalandın.
Yürü yürü.
Vallahi ilk polis günümüzde hemen ilk hırsızı yakaladık. <laughs> Sen çanta niye çalıyorsun lan? Kameraya bak böyle dik dik gel.
Çok teşekkür ediyorum. Türkiye'ye geldim ama polisler çok hızlı. Hemen yakaladı. Teşekkür ediyorum.
Neyse kardeşim sen kendine dikkat et, bir daha da hiçbir şeyini çaldırma, tamam mı?
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Benim uç...
Hadi görüşürüz. Elif çak be. Vallahi çok iyi polis olduk ha.
Evet.
İlk suçluyu yakaladık.
İhbar geldi.
İhbar geldi. Kaza olmuş kaza, koş koş koş.
Ya kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Arabanın önüne nasıl atlarsın ya?
Ya sen nasıl ne yapıyorsun ya? Bak bana çarpıyorsun bir de konuşuyorsun ya.
Oğlum bu araba ne kadar biliyor musun sen? Oğlum bak sen garip...
Abi siparişe yetişmem lazım, siparişe. Bak bana öyle konuşma. Bak polis geldi. Görürsün sen şimdi.
Kardeşim ayrılın.
Ne oldu burada?
Abicim arabamı vurdu görmüyor musun?
Bana çarptı.
Amirim bu ne ya?
Kardeşim.
Ya önüme atladı ben de, ben bir şey yapmadım ya.
Abi pakete gideceğim ya.
Kardeşim sen bana ceza yazamazsın. Benim arabamın parasını ödeyecek.
Kime güveniyorsun sen?
Babama güveniyorum. Senin motorun ne lan, hayırdır sana?
Şşş, alo.
Bak bir geceyi nezarethanede geçirirsiniz ha.
Memur bey ben acil gideceğim, kulübe gidiyorum. Benim param ödesin gidiyorum, işim gücüm var benim.
Kardeşim kulüp falan yok. Adama çarpmışsın, sen suçlusun.
Oğlum bittin lan sen. Senin plakanı bulacağım oğlum.
Abi ben... Elif hemen kelepçele şimdi, kelepçele.
Avukatlarımızı ara. Avukatlarımızı ara baba. Baba avukatlarımızı ara.
Avukat falan yok. Git al arabaya, al arabaya, al arabaya.
Bırakın lan beni.
Geç lan, geç lan.
Geçin bay.
Ulan bırakırsanız ya lan.
Amirim kolunuza sağlık, elinize kolunuza.
Tamam kardeşim hadi hayırlı günler hadi.
Çak be polisim be. Yaptık bu işi be. Tam iki tane suçlu yakaladık.
İkinci iş de bitti.
Evet hadi gidelim. Kardeşim sen niye üzülüyorsun?
Kardeşim.
Abi, abi sen polis misin? Abi vallahi sizi Allah gönderdi abi.
Polisim kardeşim. Ne oldu kardeşim?
Köpeğim kayboldu abi ya.
Nasıl kayboldu kardeşim?
Köpek kim çaldı, ne oldu? Biri mi çaldı?
Ablam erkekti, ne olur bul ya.
Bakayım adı neydi?
Abi, abi adı Barley'di ya, ne olur bulun ya.
Barley mi?
Barley.
Tamam hemen anons geç. Anons geçelim hemen.
Hemen anons geçelim. Çıkmaz sokak tarafında bir köpek kayboldu. Tüm ekiplerin dikkatine. Çıkmaz sokak...
Lütfen bulun.
Kardeşim bir dur.
Biz polisiz kardeşim, kurtaracağız. Bir arkadaşı falan almış çalmış olmasın kardeşim benim.
Abi hiç öyle bir arkadaşım yok benim. Sadece
Tamam gel sen bizle.
Gel kardeşim gel sen bizimle gel.
köpeğim arkadaşım.
<laughs> Anneme babama ne diyeceğim abi?
Tamam.
Hazır mısın Elif?
Hazırım.
Bu civarda kaybolmuş. beş dakika önce kaybolmuş.
Çıkmaz sokak tarafında.
Hiç üzülme, köpeğini bulacağız.
Amirim her yere baktım diyorum size. Yok yok yok.
Üzülme kardeşim, üzülme ya.
Geçin.
Yok maalesef.
İki sokak arasında bir tane köpek görünmüş, o olabilir mi diyorlar.
Hemen koşalım, hemen koşalım. Ses duydum, ses duydum.
İki saattir abi arıyorum, karnım da acıktı. Kesin köpeğim de karnı acıkmıştır. Abi lütfen bulun abi.
Tamam kardeşim bulacağız. Tamam sakin ol ama bak sakin olman lazım.
Lütfen abi bak köpeğim bak daha yeni doğdu abi.
Bir sakin ol. Şuradan bir ses geldi. Kardeşim köpeğini bulduk.
Abi bu.
Bulduk.
Çok teşekkür ederim. Size sarılabilir miyim?
Sarılabilirsin kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Kardeşim.
<laughs>
Biz senin yanındayız kardeşim.
Tamam kardeşim.
Bak köpeğin buraya gelmiş.
Gel buraya.
Birisi bağlamış tasmayla.
Gel buraya gel. Çok tatlı bir köpek.
Kendine iyi bak, bir daha köpeğine dikkat et.
Hayırlı günler.
Kaçmasın. Bak başkası bulmuş bağlamış.
Amirim kendi tasmasını kırmıştı ya. Çok teşekkür ederim kim bulduysa. Vallahi abi.
Biz her zaman buradayız. Bizi arayabilirsin.
Amirim para ödeyeceğim mi amirim?
Yok kardeşim, ne parası.
Kardeşim ne? Bu bizim vatandaşlık görevimiz. Evet Elif, yeni bir güne hoş geldin.
Hoş buldum.
Bakalım bugün başımıza neler gelecek.
Bugün çok heyecanlıyım. Hadi bakalım görevimize başlayalım.
Vallahi ya, hadi bir gidelim.
Ya arabamız çalındı da ya.
Elif arabamız çalındı diyor bir adam.
Aa, kardeşim ne oldu? İyi günler.
Günler memur bey. Arabamız çalındı da.
Memur bey mi? <laughs> Görmüyor musun o kız kız. Bey ne? Araban nerede çalındı?
Nerede mi görecek?
Arabam buradaydı en son, şimdi yok. Anahtarı cebimdeydi.
Buraya mı park edildi?
Evet, buraya park etmiştim.
Kardeşim kilitledin mi arabanı?
Arabamı kilitlemeyi unuttum.
Neden kitlemeden gidiyorsun ya?
Vardı.
Bak kitleseydin şimdi araban çalınmazdı.
Usta ne yapalım ya. Siz ne işe yarıyorsunuz usta?
Polis.
Kardeşim biz polisiz. Her şeyi yaparız, her şeyi hallederiz.
Evet, siz halledersiniz.
Şimdi en başta buradaysa güvenlik kamerası var mı diye bakacağız.
Ben sizi
Güvenlik kamerası şurada var ama maalesef o ters dönmüş. Başka bir yerlere bakalım, güvenlik kamerası var mı? Şu kameraya bakalım. Şuradaki güvenlik kamerası her şeyi görürüz. Hemen bulacağız kardeşim, sen sakin ol.
Öyle bakalım. Sen üzülme.
Arabanın markası neydi kardeşim?
Gri Passat.
Elif şimdi hemen güvenlik kamerasına bakmaya gidiyoruz, tamam mı? Hadi gel. Kardeşim sen de gel bizimle. Selamünaleyküm.
Hayır kardeşim.
Kardeşim burayı işleten sen misin?
Ben işletmiyorum da arkadaş gelecek biraz sonra.
Tam bir güvenlik kamerasına bakabilir miyiz?
Hemen bakalım abi. Kadir amcamı aramam lazım.
Kardeşim güvenlik kamera kaydı geldi. Şu an arabanı götüren kişi bulundu. Ama tam kimliğini tespit edemedik. Bakalım kimmiş.
Merak etme, o kişiyi bulacağız.
Bak burada bir tane çocuk geliyor. Bu senin araban değil mi kardeşim benim?
Evet benim. otuz dört F P.
Bak kardeşim almış arabayı.
Götürüyor bak.
Ama nereye götürüyor amaç o?
Götürüyor kardeşim. Kim bu adam, tanıyor musun? Bak iyi bak.
Değil, nereye götürüyor?
Siyah.
Kapşonlu birisi bak.
Maalesef belli olmuyor.
yetmiş boylarında siyah kapşonlu bir çocuk araba hırsızlığı yapmış. Yeşilköy mahallesi. Gri Passat. Görünen herkese şu an bildiriyoruz. Kardeşim şimdi anonsu geçtik. Sen sakin ol. O araba buraya gelecek. Senin için uğraşıyoruz. Ama bundan sonra dikkat et. Birazdan gelecek araba. Araba bulundu. Kim bu bakalım? Kardeşim sen nereye kaçıyorsun? İn arabadan, in arabadan.
İn, in arabadan, in.
İn, in.
Tutuklusun.
Kardeşim babamın emekli parasıyla almıştım bu arabayı.
Diz çök, diz çök, diz çök. Ellerini başının üstüne koy. Kardeşim arabanı bulduk.
Kardeşim utanmıyor musun? İki dakika gittik arabamızı çalıyorsun.
Belki de kaç yıl yatacaksın şimdi bu hırsızlık yüzünden. Pişman mısın?
Pişman değilim.
Bir daha olsa bir daha mı yaparsın?
Bir daha yaparım.
Bunlar alışmış kardeşim.
Kardeşim bak adam bir daha yapıyor, dikkat et. Ne yapacaktı, arabayı satacak mıydın?
Teşekkür ederim.
Hayır.
Arabayı alıp gezecekmiş adam. Dikkat et kardeşim, dikkat et.
Tak sevaptır.
Bak insanların ne yapacağı belli değil.
Allah razı olsun. Ne yapalım usta?
Hadi gidelim biz.
Hayırlı günler kardeşim.
Gel sen de gel. Aldık biz götürüyoruz onu. Bin arabana dikkat et. Elif mükemmel bir trafik polisi olacağız şimdi, tamam mı? Trafikte kim hız sınırı aşar, başka bir şeyler yapar, onları çevireceğiz.
Hadi bakalım başlayalım için.
Hadi başlayalım. Kardeşim dur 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 kardeşim.
Ne oldu abi?
Kardeşim sen yemek yerken telefonda konuşurken niye gidiyorsun?
Kardeşim ben arabada yemek yemeyi seviyorum.
Yemezsin.
Yeme.
Niye yiyemem amirim?
Kardeşim yemek ye ama bak trafikte.
Amirim ehliyete ceza yazıyorsun. Yemek yememe de ceza yazıyorsun.
İhlal, ihlal.
Ne ihlal?
Kardeşim yemek.
Yemek ihlal.
Trafikteyken yemek yemezsin.
Amirim ben yemeği yemem lazım amirim.
Dur dur bir dakika dur.
Yemezsin, dur dur.
Şşş. Plaka plaka dur dur dur.
Polis!
Arabaya vurdu, ne yapıyorsunuz ya?
La vurursun tabii, niye durmuyorsun?
Abi yemek yiyorum, bir şey mi yaptım?
İn aşağı, in aşağı. Polisten kaçılır mı? Çök, yere çök.
Abi yemek yiyorum.
Niye kaçıyorsun oğlum?
Yemek yiyordum, bir şey yapmadım ki.
Kardeşim bak, yemek yersen kaza yaparsın. Ben sana o yüzden söylüyorum. Yemek yeme, telefonla konuşma.
Abi şu an dışarıda yiyebilir miyim?
Hala yemek diyor ya.
Bedeli neyse ödeyeceğim.
Kardeşim bedeli ne ödeyeceksin de kaza yaptım. Ben sana söylemedim mi? Kaza yapma.
Amirim beni arabaya bindirin, o zaman getirin.
Sus, konuşma.
Konuşma, seni emniyete kadar alacağız.
Ama ben zayıflarım böyle yemek yemezsem.
Sen gel şöyle köşeye doğru alalım biz seni, gel.
Ama ehliyeti almadılar.
Ehliyet.
Kardeşim ehliyetsiz neden araba kullanıyorsun?
Benim suçum değil, ödeyemedik. Param
Ehliyetsiz ara...
Senin suçun.
yoktu amirim.
Bir arkadaşına vereceksin, ehliyetini o kullanacak. Sen niye kullanıyorsun?
Tamam amirim, babamı arama şansımı kullanabilir miyim?
Babanı ara çabuk.
Alo.
Çıldır.
Baba, eniştemi ara, dayımı ara baba. Gözünü seveyim baba. Neredeyiz amirim şu anda biz? Yemeğimi de aldılar baba.
Yeşilköy.
Lan hala yemek derdindesin. Kaza yaptın, kaza söylesene.
Ara sokaktayım evet. Yeşil sokağın oradayım, tamam. Çabuk gel baba. Yemeğim soğudu amirim.
Vur. Hala yemek düştü. Bu deli mi ya?
Amirim özür dilerim. <laughs> Ne istiyorsanız yapacağım.
Tamam.
Olay gereği tutanak tutmamız gerekiyor. Elif tutanağı yazalım hemen.
Beni bırakın.
Sürücü uyarıldı polis tarafından ve yemek yedi, dikkatli sürmedi. Beyaz bir arabaya çarptı. Biz tutanağımızı tuttuk kardeşim.
Tamam abi.
Tamam ağlama bak, sakin ol.
Yazdım komiserim.
Biz senin iyiliğini düşünüyoruz oğlum. Bak şimdi baban o kadar senin başına olay çıkartacak. Ekipler geldi, seni şimdi alacaklar.
<laughs> Tamam amirim, tamam.
Bir ifade için gelmen gerekiyor. Karakola gelir misin?
Tamam gelirim. Arkadaşlarım da gelmek istiyor.
Tamam, arabayı çek gel ama bak sakın kaçma.
Tamam abi.
Şimdi karakola gideceğiz. Ya Elif çok zormuş bu meslek ya.
Olsun abi biz.
Gerçekten ya, hem yemek yiyor hem de gidiyor, bir de babam kızacak diyor, hem de hala yemek yemeye devam ediyor.
Ama görevimize devam etmemiz lazım. Ben polis olmayı çok sevdim. Bu görevimi devam edeceğim.
Evet devam edelim. Şimdi Elif ihbar gelecek mi bakalım.
Hemen bakalım.
Bak kızım, sana çok güzel bir bebek aldım, bunu sakın kaybetme, tamam mı? Diğerlerini kaybettim, bunu sakın kaybetme. Bebek düştü. Getir bebeğimizi. Bebeğimizi getir. Çabuk. Bebeğimizi çaldılar, koş.
Kardeşim ne oluyor burada?
Hop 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 hop, ne oluyor ne oluyor?
Bebeğimizi
Ne oluyor burada?
Kim o kaçıyor ya orada?
çaldılar ya. Bebeğimizi çaldılar, bak kaçtı.
Ne oluyor birader? Oyuncak bebeklerini mi sardın? Gel buraya. Bir dakika bir dakika yakalayacağız. Oyuncak bebek çalınır mı ya?
Ya Mina, sen nasıl düşürdün o bebeği?
Gel buraya, kaçma. Nereye kadar kaçacaksın? Kaçma kaçma kaçma. Yakıştır yakıştır, yakaladı.
Polisler yakaladı.
Oh.
Çabuk bebeğimizi çek, bebeği al elinden.
Bırak bebeği. Al kardeşim. Çocuğun bebeğini niye çalıyorsun?
Çocuğumun bebeği yoktu, o yüzden çaldım.
Ya ne saçmalıyorsun ya, geç. Geç.
Geç.
Ekip odasına geç, ekip odasına. Al bunu al bunu al bunu. Bekle bekle bekle. Aç şurayı. Arabayı bin. Kardeşim bunları emniyete teslim et. Bir daha böyle bir durum olduğunda bize başvurabilirsiniz.
Tamam mı?
İyi günlerde oynayın.
Hadi bay bay yap, gidelim.
Ya Elif var ya, neler neler yapıyorlar görmüyor musun ya? Resmen çocuğun bebeğini çalmışlar.
Ya hırsızlıkta bu kadar yok yani. Çocuğun bebeğisini ne yapacak?
Evet. Ya ne yorucu bir gün ya, var ya bugün daha yorucu geçiyor biliyor musun?
Allah'ım ya. Neyse gel bakalım şurada bir olaylar var mı?
Şuradan bir sesler geliyor, İnşallah yine bir olay yoktur umarım ya.
Aynen.
Ha polislerle geldik kardeşim.
Kardeşim çok ses yapıyormuşsunuz, ceza.
Amirim hoş geldiniz.
Elif.
Olay nedir?
Bir dakika kardeşim, ben Şevket ben dedi ki buraya gel. Ben buraya geldim. Dedim silecekte sorun var. Adam bir motoru söktüm dayı. Biz yabancı değil, biz de esnafız ha, anlıyoruz bu işten.
Biz neyiz abi? Ne anlıyorsun hadi.
Kardeşim bu doğru mu? Doğru mu bu?
Memur abla, memur abla.
Hayır yanlış.
Bir dakika kardeşim, sen de tespih almışsın, şekil falan yapıyorsun.
Bir dakika.
Bir dakika bekle ya. Kardeşim çok ses yapıyorsunuz bak, komşulardan şikayet geldi.
Amirim bakın. Bu arabayı getirdim. Buraya koydum.
Ben bu arabayı bu silecek bozuk. Değiştir dedim. Adam gitmiş motoru sökmüş amirim.
Böyle bir şey yaptınız mı?
Hiçbir şey yapmadık, yalan söylüyor ya.
Ben
Bir dakika bir dakika. Şop.
bak biz Trabzon'dayız
El kol
Polis var burada, polis.
ya. Param benim. sekiz yüz T L dedi adam. Şimdi gelmiş motor sıkıntı diyor.
Kaç para diyor şu an sana?
Şu an gelmiş dört milyar sekiz yüz diyor.
Kardeşim sen bir sakin olsana ya. Bir sakin ol ya. Elif ne yapacağız?
Bir şey diyemiyorum burada.
Kim haklı ben anlayamadım şu an.
Ben daha...
Ya.
Amirim bakar mısın hareketlere ya?
Ya kardeşim sen bir dışarı git artık ya, yeter ya. Sen şikayetçi misin?
Ben davacıyım. Gidelim tutanak tutalım gelsinler buraya.
Tamam. Kardeşim sen şikayetçi misin?
Ben de şikayetçiyim amirim.
Karakolda konuşursunuz kardeşim.
Oğlum sen ben bagaja bineceğim.
Geçin arabaya, geçin geçin. Kardeşim bagaja binemezsin.
Abi ben bagaja...
Memur bey siz burayı halledin, ben geliyorum.
Ya yeter bana.
Pardon. Çok özür dilerim.
Herkes memur bey diyor ya.
Tamamdır. Aa yine ihbar geldi, yine ihbar geldi.
Ben vaz mı geçsem?
Bekle bir dakika. Bir dakika dinliyorum. Evet buyurun. Dolandırılma vakası. Gel gidiyoruz.
Hadi.
Dolandırılma olmuş.
Bana abi ben geldi. Ben seni bak polis geldi polis.
Kardeşim iyi günler. İyi günler.
Polis abi yardım edin.
Ne oldu kardeşim ya?
Ben beş yüz bin dolar verdi. Ben Dubai'den geldi buraya.
beş yüz.
Ben bilmiyorum. Ben
Kardeşim senin verdiğin parayı anca o ev gelir.
ya ben verdi para ha, daha yine para getirdi.
Bir dakika, bu kadar param verdin.
Vallahi bilmiyorum abi. Bana dedi ki burada daire var. Ben geldi daire aldı. Benim sakal çok uzun. Ben problem.
Tamam kardeşim.
O dedi bana iki katlı dubleks daire.
Olay nedir? Nasıl bir
Tamam
Tamam.
ev verdin?
kardeşim, iki kulübeyi üst üste koydum, sana gösterdim.
Tamam.
Bir dakika bir dakika, kulübe falan mı verdiniz?
Sakin.
Ne yaptınız?
Kulübe istedi benden.
Ben beş yüz bin dolara kulübe verdi.
Kulübe mi istedin sen?
Ben hacı ne anlar önden? beş yüz bin dolar.
E kardeşim sen kaç para ödedin? Kaç para ödedin?
beş yüz bin dolar.
Ne zaman verdin kardeşim sen?
Dün hesaba attı İban.
Kardeşim bu ne? Ne bu?
İban.
Geçersiz Türk lirası. Bakkaldan almışsın, kazıklamışsın adamı.
Geç.
Ya bu beni kandırıyor ya amirim, şunu tutuklayın ya.
Aa, paralarda geçersiz yazıyor. Dur dur dur, Arapça konuşma, anlamıyoruz ya. Kardeşim sen geçersiz para, kim verdi sana bu paraları ya?
Ente Dubai.
Kardeşim adama sahte para vermişsin.
Ben bundan şikayetçiyim.
Kardeşim sen niye geçersiz para veriyorsun adama ya?
Telefon bir her şey aldı bu el koydu.
Nasıl aldı kardeşim bu adam, hırsızlık mı yapıyor?
Böyle bir mekanda ben böyle bir şey yapabilir miyim? Belli.
Şaka gibi ya.
Benim ev burada, ben verdi arka sokak.
Tamam göster evini.
Çok güzel ev sattım. Gel göstereyim.
Bu ne?
Bak hatta köpeği de koymuş.
Kardeşim sen de bu evi satar mısın ama ya? Köpek kulübesini satmışsın ya.
Bu ne?
Tamam, bana dedi ki köpeğimle birlikte yaşayacağım.
Ente Habibi bu köpek ne alaka?
Bu evde mi yaşıyorsun sen şimdi? Girebiliyor musun bu eve?
Ben bura kafa girme kafa.
Bak kardeşim, yalıtımına kadar hepsi var.
Amacım.
Bak ne su geçiriyor, ne soğuk oluyor.
Kardeşim sen de adamla dalga mı geçiyorsun? Gel, gel bizle.
Kardeşim bize kanıt vermen gerekiyor. Gel biz de kardeşim karakola kadar.
Come to Dubai, come to Bana dediler Türkiye cennet oldu cehennem.
Dur kardeşim sakin ol, sakin sakin. Biraz bana dolandırılmışsın gibi geldi ama. Bin arabaya.
Ah yazık kardeşim ah.
Bek.
Ben istiyorum. Dubai'ye gitmek istiyorum.
Tamam bin arabaya, seni Dubai'ye götüreceğiz biz. Allah'ım ya Rabbim, Elif nelerle uğraşıyoruz ya.
Ne saçma şeylerle uğraşıyorsun. Sen şikayetçisin.
Ben şikayetçiyim.
Geç arabaya sen de.
Tamam arabaya binelim.
Bana bana kulübe için yolladığın paraları da cezaevinde sana yollayacağım.
Come to Dubai.
Ben bunun yanına oturmam.
Tamam öne otur sakin ol.
To Dubai ben gitmeyeceğim.
Ya kardeşim binsene arabaya ya, hala gitmeyeceğim diyor. Oğlum binsene arabaya ya. Come to Dubai. Biz bu olayı başka polislere devredelim, biz başka bir olaya geçelim. Saat kaç oldu? Aa geç kaldık vallahi, hemen Elif'i almam lazım. Elif beni niye uyandırmadın ya?
Elif hadi yeni günümüz başladı. Polisle gitmemiz lazım. Elif! Elif! Elif neredesin? Mişa, Elif nerede? Oyun istiyorsun sadece ya. Sadece oyun istiyorsun. Mişa, Elif nerede? Elif'i gördün mü diyorum. Elif! Elif neredesin Elif? Elif! Neredesin? Ya nereye kaçtı bu kız ya? İmkansız ya. Nasıl kaybolabilir? Çıldırmak üzereyim şu an ya. Acaba biri mi kaçırmış olabilir mi? Her yere bakıyorum, her yere bakıyorum. Hiçbir yerde yok, hiçbir yerde yok. Aa, orada birileri var. Lan bu hırsız değil mi? Elif'i kaçırmış. Hırsız, bırak Elif'i. Hemen geliyorum. Elif geliyorum. Bırak Elif'i. Elif'i bırak.
Ben o çantayı çalıp hayatımı yaşayacaktım.
Hayatını yaşayacaktın ama başkasının hayatını karartacaktın.
beş yüz euroyu çalıp yurt dışına kaçacaktım bir kere.
Lan beş yüz euro ile nereye gidecek? Çabuk elini çöz. Eli çöz.
Çözmeyeceğim lan. İlk başta paraları ver.
Lan para bende değil. Parayı teslim ettik. Çabuk çöz.
Nereye çözüyorum kardeşim? beş yüz euromu ver benim.
Kardeşim çöz çabuk. Lan para bizde değil. Adama geri verdik biz.
Polis molis demem, teşkilatınızı basarım siz.
Be!
Geç lan sen de.
Şimdi sen bırakmıyor musun yani?
Geç lan önüme.
Parayı mı istiyorsun yani?
Çök lan.
Çökeyim mi?
Parayı veriyor musun?
Vermiyoruz. Veremiyoruz. Paramız yok o kadar. Bizi bırak gidelim. Biz polisiz. Biz görevimizi yaptık sadece. Üçe kadar say bari, öyle yap ne yapacaksan.
Bir, iki, üç. Hayır.
Lan bırak lan şunu. Elif kaç. Ay. Aha bana geçti. Bırak. Bırak çabuk. Elif'i bırak. Elif kaç. Kaç, ben senin elini çözeceğim. Kaç. Hemen ekiplere haber ver. Tabancasını aldım. Sakin ol. Sakin ol. Yerinde dur yoksa ateş ederim. Ateş etme yetkim var. Kaç kaç kaç. Tetiği çektim. Az şimdi sen son duan et. Sakin durursan hiçbir şey yapmayacağım. Ellerini başının üstüne koy ve diz çök. <laughs> Sana vurulacağını söylemiştim. <laughs> Elif, polis emniyet haberini herkese, tüm teşkilata haber ver.
Elimi çöz.
Bir dakika, nasıl çözeceğiz elini?
Asla.
Fıçık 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 fıçık. Çözdüm. Şimdi gel bakalım. Döş önümüze. Elif al şunu, al şunu, al şunu.
Paramı verin.
Lan hala para diyor deli. beş yüz lirayla yurt dışına kaçacakmış. Deli misin sen lan? Ellerini ver. Yürüt Elif, kafasına ensesine koy. Bugüne kadar hep böyle yaptık. Demek ki senin gibi hırsızlar hep başımıza bela olacaktı ha.
Yeşil bahçe tarafında bir hırsız bulunmuştur. Hemen bir ekip istiyor.
beş yüz euromu verin.
Hemen arabaya attırdım, gidelim. Elif aç kapıyı, aç kapıyı. Sok şunu, sok şunu arabaya, sok. Gir lan. Elini iyi bağladın mı Elif? Bak geçenki gibi olmasın he. Geçen bir bağladın kaçmaya çalıştı.
Merak etmeyin efendim.
İyisin değil mi? Sabah sana ulaşamayınca çok korktum.
Birazcık yorgunum ama iyiyim.
Yorgun musun? Saçlarını bile toplamamışsın. Hayır, hayır. Lan tabancayı yine aldı. Nasıl aldı bu tabancayı?
Eğer dediklerimi yapmazsanız buradan çıkamazsınız.
Ne diyorsun lan sen? Ne istiyorsun bizden yine?
beş yüz euro değil bin euro istiyorum. Hemen veriyorsun.
Lan nereden verelim şu an? Elimizde para yok.
Vermezsen ben de arabanı alırım. bin euroya satarım kardeşim.
Elif tabancası var ya, bir şey yapamayız.
Ver, ver, anahtarı ver, anahtarı ver.
Bir şey yapamayız. Tamam hemen veriyorum. Yapacak bir şey yok.
Ya verme.
Elimizden başka bir şey gelen bir şey yok. Al.
Olamaz.
Elif ne yapalım? Görmüyor musun? Aldı arabayı gidiyor. Ne yapacağız şimdi? Ne yapayım ne yapayım?
Anahtarı.
Görmüyor musun? beş yüz euro istiyor.
Bu kadar basit.
Tabancayı sen kaptırdın ona. Nasıl tabancayı kaptırırsın? Ne kadar beceriksizsin ya.
Eğer beni takip edip polis takarsanız peşimize hepinizi vururum lan.
Lan zaten biz polisiz. Ya koş koş peşinden koş. Tabancayı sen kaptırdıktan sonra koş. Neyse gel emniyet amirliğine gidelim. Bu işi çözeceğiz.
Çocuklar ne yaptınız siz?
Amirim elimizden kaçırdık ya. Hep Elif'in yüzünden.
Ya ben ne alaka? Hep senin yüzünden.
Ya Elif tabancayı tekrardan nasıl kaptırabiliyorsun ya?
Arabayı sen verdin.
Siz oyun mu oynuyorsunuz?
Arabayı ben vermedim.
İki polis bir şey beceremiyorsunuz.
Ya amirim siz bana tek verin, tek yetki verin. Ben her şeyi yaparım. Bu Elif yüzünden her şeyi yapamadım ya. Her geldi bana hep bir şeyler müdahale etti.
Hayır. Hırsız arabayı bu verdi. Ben hiçbir şey Ben görevimi çok iyi yapıyorum.
Amirim o zaman diğer bölümde ben yakalayacağım. Eğer bu bölüm devamı isteniyorsa.
Şu an size bir eksi yazdım ama bu olaydan dolayı.
Ama ama ben kurtaracağım. Daha iyisini yapacağız. Bu bölüme güzel bir like gelirse, abone olursalar ben de güzel bir polislik ikinci bölümü çekeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Kaç bin like istiyorsun?
Çok.